Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı yapalım istedim. Bakalım ilişkimiz ne yönde, aklımızdaki kişinin enerjileri ne yönde, olası gelecekte neler mümkün bunları görmek istiyorum. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur. Ben hep söylüyorum, değerli olan sizlersiniz. Lütfen siz de kendinize değer verin. Kimsenin sizi dibe çekmesine müsaade etmeyin. Ben hayatı ıskalamanızı istemiyorum arkadaşlar. Geçmiş korkular, gelecek kaygısıyla bu anı gölgelemenizi istemiyorum. Lütfen kendinize özen gösterin. Lütfen kıymetinizi bilin. Hadi bakalım açılımımıza geçelim. <clears throat> Evet arkadaşlar. İlk kartımız ilişkinin durumu hakkında bize ipucu verecek olan ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımızda ilişkinin akıbeti hakkında bize ipucu verecek olan ilişki sonuç kartı. İlk kartımıza başlıyoruz. İlişki aslında çok güzel bir ilişki. Dostluğu çok güzel bir ilişki. Hem sevgi hem dostluk, niyetlerinizin açık olduğu bir ilişki. Her iki taraf da birbiriyle çok güzel arkadaşlık edebiliyor. Birbirini çok güzel dinleyebiliyor. Peki bakalım eril tarafa. Erile baktığım zaman kalbinde bir buluşma isteği, özlem, bir kavuşma arzusu var. Dişili ruh eşi olarak görüyor ve ona yaklaşmak için elinden geleni yapıyor. Ancak şu sıralar erilde bir paranoyaklık söz konusu. Biraz melankoli var, kararsızlıkları var. Bu mutsuzlukları erili, dişili çok fazla etkiliyor. Dişil enerjisini çok yoğun hissettiği için belki de.
Şu an erilin içinde bulunduğu mutsuzluklar dişile de zarar veriyor. Ama niyetler gayet güzel. Dişilin dikkat etmesi gereken nokta şu. Dişil sadece evlilik odaklı gitmemeli. Ben kesinlikle evlenmeliyim. Ben bu insanla kesinlikle evlenmeliyim. Hayır. Hep ne diyorum? Gelecek kaygısı gütmeden, anı yaşayarak, o güzel duyguları tadını çıkartarak yaşayın. Her şey olması gerektiği gibi, olması gereken zamanda zaten gerçekleşecektir. Her şey bizim hayrımızadır, ne olursa olsun. O yüzden kendinizi zorlamayın sevgili dişil arkadaşlarım. Siz de erille beraber melankoliye sürükleniyorsunuz bu şekilde. Sizde de bir mutsuzluk var. Gelelim dişilin kartlarına. Dişiller bekledikleri haberi, bekledikleri özlem sözlerini duyacaklar gibi geliyor. Zaten onlar da erili ruh eşi olarak değerlendiriyorlar. Ancak bu sıralar kendilerini çok yalnız hissettiklerini söyleyebilirim. Sanki terk edilmişlik duygusu içerisindeler. Biraz da erile güvenmiyorlar. Dişillerin burada biraz dengede kalması gerekiyor. Duygular yoğunlaştıkça o dengeyi sağlamakta güçlük çekebiliyorlar. Ama ben yakın zamanda bir buluşma gerçekleşebilir diye düşünüyorum. Gelelim sonuç kartımıza. Sabırlı olmanız gereken süreçler. Her iki tarafın da birbirini dengeleyebilmesi için sabırlı olması gerekiyor. Maneviyat ve inançla dualarınız kabul görecek arkadaşlar. Bu ilişki bana çok ruhsal bir bağlantı gibi geldi. Umarım çok da mutlu olursunuz. Umarım mucize kapıları da açılır her birinize. Bakalım aklımızdaki kişinin enerjileri ne yönde? Öncelikle genel moduyla başlayalım.
Aklınızdaki kişi sizinle buluşmak, sizinle birleşmek adına bir takım planlar yapıyor ve bu planlarını bir zamana yaymış. Bahar ayları gibi düşünebiliriz. Bu ay içerisinde Nisan, Mayıs olabilir ama Haziran'ı bulmayacak kısa vadeli bir plan. Buna özgür iradesiyle karar vermek istiyor. Bu insan biraz egolu bir insan. Ben istediğim zaman yaparım diyen bir insan. Kendi kafasında planlar oluşturmuş ve onu uygulamaya koymak isteyen bir yapıya sahip. Devam ediyorum genel moduyla. Aklınızdaki insanı tamamen bir değişim bekliyor, dönüşüm bekliyor. Burada kendini inzivaya çekmiş. Duygularını açmak için biraz zamana ihtiyacı var ama çok bir zaman değil arkadaşlar. En geç Mayıs ayı sonuna kadar sizinle duyguları hakkında konuşmak isteyen, o bastırdığı duyguları ortaya koymak isteyen birisini görüyorum ben. Peki ne düşünüyor? <clears throat> Düşüncelerinde ne var? Aklınızdaki kişi ondan uzaklaştığınızı düşünüyor. Kendi kabuğunuza çekildiğinizi ve bir sayfayı kapattığınızı düşünüyor. Ve sanki bu onda korku yaratmış. Sizi kaybetme korkusu oluşmuş onda. Bu ilişkide değişim dönüşüm süreci başlamış. Aklınızdaki insan diyor ki benden uzaklaştı ama ben aşığım. O da aşık. Aramızda bir uyum var. Sizin yaptığınızı bencillik olarak değerlendiriyor.
Bu onda bir paranoyaklık meydana getirmiş. Sizi kaybetme korkusu çok fazla. Peki kalbinde ne var? Ne hissediyor? Kalbinde başarma isteği var. Özellikle de kalbini açma konusunda. Çünkü bu insan mantık çerçevesinde düşünmeye çalışan, o şekilde hareket etmeye çalışan bir yapıya sahip. Kalbini, duygularını çok fazla ön plana koymayan bir yapıya sahip. Artık bunu başarmak istiyor. Devam ediyoruz kalbiyle. Aklınızdaki kişi sizi kaybetmekten korkuyor. Kalbinde bu çok fazla yer almış. Mantığını değil artık duygularını kullanmak, sizi mutlu etme isteği içerisinde. Kalbini açmak, duygularını anlatmak, sizi geri kazanmak için çabalamak istiyor. Peki bakalım içinde bulunduğu duygu durum ne? Aklınızdaki kişinin hayatında sonlanması gereken bir takım evreler var. Bunları sonlandırması lazım. Çok fazla zorluklar var ve çok fazla üzüntü var. Şu an o kişinin ben mutlu olduğunu düşünmüyorum. Aksine çok mutsuz.
Çözmesi gereken birçok sorunu var. Özgürleşmek istiyor. Artık zincirlerinden kurtulmak istiyor ve güç elde etmek istiyor. Özgüveni yerle bir olmuş, bunu yeniden kazanmak istediğini söylüyor kartlar. Biraz kendi içine dönmüş, kendisini bulmaya çalıştığı bir süreçten geçiyor. Peki olası gelecekte neler mümkün? Olası gelecekte artık mutlu son gerçekleşiyor. Bir tamamlanma söz konusu. O duygusal kayıplar ortadan kalkıyor arkadaşlar. Çok yavaş işleyen bir süreç ama emin adımlarla ilerleyen bir süreç. Aklınızdaki insanın çok fazla yükleri, çok fazla sorumlulukları var ve bu yüklerden kurtulması lazım. Biraz kendini dinlemesi gerekiyor ki harekete geçebilsin. Bu yüzden de dinlenmeye, kendini iyileştirmeye, şifalandırmaya ihtiyacı var. Bu ruhsal bir birliktelik. Bu kadar çatışmaya, Birbirinizin üzerinde güç gösterisi yapmaya gerek yok diyorum ben. Çünkü bu ilişkide güç gösterisinden ziyade birbirinize destek olmanız gereken zaman dilimi içerisindesiniz. Siz biraz bu konularda takıntı haline getirmiş olabilirsiniz, korkulara kapılmış olabilirsiniz ama lütfen korkulara kapılmayın. Şanslı bir süreçten geçiyorsunuz. Artık kontrol sizde. Korkularınızı yenmeniz gereken bir dönemdesiniz. Kaybedilen o duygusal kayıplar, o duygu boşlukları tamamlanıyor. Artık o boşluklar dolduruluyor ve bir netlik söz konusu olacak bu ilişkide. Peki bu aşkın size kattıklarına bakalım. Ruh eşliliği arkadaşlar. Ve burada ruhsal bir koruma söz konusu. Çocuğunuz varsa veya karşı tarafın çocuğu varsa bu ilişkide çok büyük rol oynuyor. Evcil hayvanlar da olabilir. Onlar da bizim evlatlarımız. Ama aradaki çekim çok güçlü. Çünkü bu insan sizin için doğru insan hissiyatı uyandırmış bile.
Çok eskiden tanıdığınız bir insan gibi düşünebilirsiniz. Belki yeni tanışmışsınızdır. Belki daha birkaç yıllık bir beraberliktir ama siz sanki onu doğduğunuz andan itibaren tanıyormuşsunuz hissiyatına kapılabilirsiniz. Bu duygu güçlü bir çekimden kaynaklı ve bu sadece tutkusal, kimyasal bir çekim değil, ruhsal bir çekim de var arada. Şimdi gelelim size. Bir yol haritası çizelim. Önce bir yüzleşelim bakalım. Öncelikle bakmamız gereken şey karanlığımız olsun. Bu dönemde hangi gölge yanlarımız bizi esir almış, bunları inceleyelim. Sürekli alıcı taraf olmak, hayal dünyasında yaşamak, kendine yetememek, ilişkiyi bitirememek. Bunu şöyle açabiliriz arkadaşlar. Özgüven eksikliği, sevgi eksikliği, kendimize saygı duymayışımızdan kaynaklı bir şekilde yalnız kalma korkusu sarmış olabilir. Bu anlamda ya ben de biraz sevileyim, bana da ilgi duyulsun, ben de güzellikler yaşayayım. Sürekli bir şeyleri alma çabası içerisinde olabiliriz. Bu bize hayal dünyasını itebilir. Kaybetmekten korkabiliriz, ilişkiyi bitiremeyebiliriz. Bunlar hep bizim gölgelerimiz ve bu gölgeler bizim frekansımızı düşürüyor. Bizim frekansımızı yükseltmemize ihtiyacımız var. Ben ne diyorum? Her biriniz birer yıldızsınız. Parlayın, ışığınızı yansıtın. Bunların hiçbiri siz değilsiniz. Peki bakalım gerçek siz kim?
Hoşgörülü, duyguları önemseyen, dürüst, gerektiği kadar fedakarlıkta bulunan muazzam insanlarsınız. Her biriniz birer yıldızsınız ve lütfen parlayın. Bunu nasıl yapabiliriz? Evren bir seslensin bakalım. Kaybetme korkundan arın. Gücünün farkına var. Her insanın sevmek anlayışı farklıdır. Kimseden senin gibi olmasını bekleme. Koşulsuz sevmeyi öğren. Bir de şaman ruhuna soralım. Bakalım o ne diyecek? Harika şeyler söylüyor. Turna. Sana yalnızlığın özgürlüğünü sunuyorum. Esaretin zincirlerinden kurtul. Kuzgun. Sana kendini tanıman için fırsatlar sunuyorum. Özüne dön ve ruhunu gör. Sana kendi bilgeliğinin kapılarını açman için gönderildim. Ve koruyucu ruh. Üç dünyaya hükmetmeye çalıştı kötülük ve aşağı dünya sonunda onu çukuruna attı. İçinizdeki kuruntuları, içinizdeki korkuları, endişeleri bir kenara bırakın. Hiçbir şey size zarar veremez siz istemediğiniz sürece. Yalnızlıktan korkmayın. Yalnızlık özgürlüktür. Kendinizi tanımanız için, kendinizi keşfetmeniz için, ruhunuza dönebilmeniz için, en başta kendinizi anlayabilmeniz ve sevebilmeniz için çok güzel fırsattır yalnızlık. Kuzgun da çok güzel destekliyor aslında. Özüne dön ve ruhunu gör. Kendini tanı. Kendini tanıdıktan sonra zaten bütün korkularından arınmış olacaksın. Evet arkadaşlar, umarım aradığınız cevapları bulabildiğiniz bir açılım olmuştur. Ben hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden sevgi ve şefkati esirgemeyin, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.